Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta odun kazarken arkadaşlar arka tarafta bir şeyler gördüm. Bakın arkadaşlar, şu an odun kazıyordum. Bakın bayağı envanterimde 23 tane bakın böyle odun var arkadaşlar. 18 tane de şöyle odun var arkadaşlar. Odun kazarken bakın şu tarafta arkadaşlar garip şeyler gördüm. Bakın burada meşaleler var arkadaşlar. Böyle bu tarafa yol gibi gidiyor arkadaşlar. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum şu an. Bunları takip edeceğim arkadaşlar. Gene değişik gizemli şeyler oluyor olabilir. Bakın elimde baltamla arkadaşlar burada odun kazıyordum. Ben şu ağacı kazacaktım tam. Ve burada arkadaşlar böyle şeyler gördüm. Burada inek de var. Burada şu ineği öldürelim. Yemek lazım çünkü arkadaşlar. Şöyle yemeği yiyebiliyor muyum? Şu an yiyemiyorum sanırım arkadaşlar. Evet, şu meşaleleri takip edeceğim arkadaşlar şimdi. Yani nereye gitti bilmiyorum. Bakın burada bir sürü de meşale var. Aslında kırarak mı gitsem? Şöyle kırarak da gidebilirim. Oha, bayağı bakın arkadaşlar aşağı doğru iniyor. Yani garip şeyler oluyor arkadaşlar şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakın meşaleleri takip ederek gideceğim, bakalım nereye gidiyor. Bence bir yere gitmiyor arkadaşlar. Bu oyalama amaçlı yapılmış olabilir. Aha arkadaşlar ev var orada. Ev var, ev var, ev var. Bir dakika arkadaşlar, bakın ev var bir tane. Bayağı da büyük. Şöyle arkadaşlar göstereyim bakın. Çok değişik bir ev arkadaşlar. Yani kimin evi olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu aklıma gelmiyor. Yani gideceğim şu an, içeride kimse yok sanırım ya. Evet, gideceğim arkadaşlar. Şöyle elime silahımı alayım. Bakın silahı aldım arkadaşlar bu arada. Silahla gideceğim arkadaşlar. Çünkü herhangi bir sıkıntı olabilir yani. Yani şu anda kimse yok gibi duruyor arkadaşlar. Bakın şurada tarla falan var. Böyle tarlada boş böyle cam falan koymuşlar arkadaşlar. Yani çok garip şeyler oluyor şu an. Bir dakika içeri düştüm arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Evet, silah alacağım arkadaşlar. Şu silahla şöyle içeri gireceğim. Lan o ne? Arkadaşlar içeride netherite şey, bir yaratık gibi bir şey var. Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Onu nasıl öldürebilirim ben? Aha geliyor geliyor geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu böyle öldüremeyiz arkadaşlar. Ben şuradan arkadaşlar şöyle yapacağım. Şu camları kıracağım arkadaşlar bu şekilde. Şöyle silahla arkadaşlar vuracağım şuna. Ama bu silahla öldüremem arkadaşlar. Şu silahı alacağım o yüzden. Lan bakın böyle vurmaya çalışıyor. Aha çok kolay öldü bu arada arkadaşlar. Hiç uğraştırmadı arkadaşlar. Bayağı kolay bir şekilde öldü. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Lan bunlar ne burada böyle? Değişik değişik itemler çıktı arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey çıktı. İsmi neymiş? Cone of Cold Scroll diye bir şeymiş arkadaşlar. Şunu bir denemek istiyorum. Şurada bir denesem şöyle. Lan ne oluyor? Arkadaşlar şu an çok garip bir şey oluyor. Bakın şöyle bir şeyler oldu. İtem de yok oldu arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Görünüşümde bir şey var mı? Görünüşümde de bir şey yok. Tekrar gireceğim ben bu eve. Biraz evi araştırmak istiyorum. Yukarıda bir şeyler olabilir. Bakacağım o yüzden. Şöyle çıkıyorum. Yukarıda hiçbir şey yok. Yukarıda hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu tarafa doğru şöyle gideceğim arkadaşlar yavaşça. Şurada balkonda bir şey olabilir. Balkon gibi bir şey burası da. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Son olarak çatı katı gibi bir yer var arkadaşlar. Buraya da çıkayım bir. Şöyle çıkacağım.
Burada da bir şey yok arkadaşlar. Şu odunların altında falan bir şey olabilir mi? Bunları aramak istiyorum biraz. Çünkü bu değişik bir ev arkadaşlar. Bu arada BoraLo'nun gizli evi falan olabilir arkadaşlar. Çünkü değişik bir şeyler çıktı böyle. BoraLo'nun videolarındaki eşyalara da benziyordu arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi bir tane bir şey çıktı. Böyle bir şeyler yazdı, saniye maniye bir şeyler yazdı ekranda. Şunları kırıyorum. Neden kırıyorum? Çünkü altında bir şey olabilir diye, gizli sandık falan, ama yok arkadaşlar. Son olarak şunları da kıracağım. Ondan sonra aşağı ineceğim tekrar. Aşağıda sandıklar vardı. Onları bir araştıracağım arkadaşlar. Şöyle iniyorum aşağıya. Burada sandık falan yok arkadaşlar. En aşağıya ineceğim şu an. Bakın burada sandıklar var arkadaşlar. Buralarda bir şeyler olabilir. Şöyle sandıklara bakmak istiyorum açıkçası. Bir şey yok sanırım sandıklarda. Fırına bakalım. Fırında kömür var. Lan baltayı attım. Bir dakika şunu bir alayım. Bir şey gördüm sandıkta. Blood Needle Scroll diye bir şey var arkadaşlar. Bu BoraLo'nun videosundaki şeye benziyor bu arada. Şu Blood isimli şey arkadaşlar. Şu bayağı değişik. Bunu denemek istiyorum. Şimdi bir tane varmış bu arada. Böyle deneyeyim. Aha arkadaşlar gördünüz mü? Bakın kan gibi şeyler attı. Böyle değişik bir şeyler attı. Resmen arkadaşlar BoraLo'nun videosundaki şeylerden resmen. Şöyle Mystic Code diye bir şey var arkadaşlar. Bir dakika bu ne? Aha arkadaşlar bunu bilenler bilir bu arada. Raksan eldiveni diye geçiyordu sanırım arkadaşlar. Hatırlamıyorum tam. Bakın şu elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle şuradan da göstereyim bakın. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Denemek de istemiyorum açıkçası ama deneyeceğim. Şu an sağa tıkladım, bir şey olmadı. Aha arkadaşlar bakın bakın bakın. Gördüğünüz gibi bakın BoraLo'nun videosundaki şeyler arkadaşlar, bu eskiden vardı, şöyle bir şey vardı arkadaşlar bakın. Void'lar şeyi galiba bu arkadaşlar. Şöyle değişik şeyler bakın oluyor. Ne olduğunu ama denemek istiyorum açıkçası şu an arkadaşlar. Bir tane mob falan bulabilirsem deneyeceğim. Şu ağacı falan denesek bir şey olmuyor. Kalkan gibi bir şey mi acaba? Şuralarda biraz inek falan bir şeyler arayacağım ama yok sanırım arkadaşlar. Bir inek falan bir şey görürsek arkadaşlar deneyeceğim ben bunu. Çok ilginç değişik bir şey çünkü arkadaşlar. Ne işe yaradığını merak ediyorum. Evet şimdi tekrardan gireceğim arkadaşlar şöyle. Şurada da sandıklar var. Bunları da deneyeceğim. Lan bu ne böyle yerde? Evet şu sandıklara da bakalım arkadaşlar. Aha burada da değişik şeyler var. Havuç falan var. Bunlar önemli değil. Şöyle arkadaşlar bir tane bir şey var. Kılıç gibi. Bu arada başka şeyler de gördüm. Onlara da bakacağım. Bu kılıç normal bir kılıç arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Mavili falan bir şeyler var. Lightning falan diyor arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım şu anda. Şöyle envanterimi alacağım arkadaşlar. Değişik bir mob falan mı çağırıyor acaba diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama sanmıyorum. Şöyle yapsam. Aha ne oldu arkadaşlar, havaya uçtum. Oha arkadaşlar bayağı iyiymiş. Şu ne yapıyor arkadaşlar? Aha bakın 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 arkadaşlar. Gördünüz mü? Bora'da olan şeyler çıktı arkadaşlar. Bobby'nin şimşek güçleri falan vardı. Onlara benziyordu arkadaşlar bayağı. Şöyle deneyeceğim. Aha bakın arkadaşlar elektrik gücü, elektrik gücü çıkıyor. Aynı Bora'daki gibi bakın arkadaşlar. Bayağı güzel bu arada. Kesin arkadaşlar %100 bu BoraLo'nun gizli evi arkadaşlar. Ve burada değişik gizemli şeyleri saklıyor arkadaşlar. Evet şimdi bunu da deneyeceğim. Aha bakın bakın şimşek topu atıyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Evet Bora'da bunlar vardı. Özel güç tuşuna falan bastığında oluyordu sanırım ama burada niye böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar.
Yani şu anda çok şaşkınım arkadaşlar. Bilmiyorum. Evde de başka bir şeyler yok bu arada arkadaşlar. Biraz daha arayacağım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu bitirebilirim yani. Çok değişik şeyler oldu bu videoda. Odun toplarken neler neler gördüm arkadaşlar. Şurada bir şey var mı? Burada da bir şey yok arkadaşlar. Burası da böyle bir oda. Bu arada ev gayet güzelmiş arkadaşlar. Burada arkada orman gibi yerler falan da var. Gayet güzelmiş. Ben bu evi sahiplenirim bu arada arkadaşlar. Kimse gelmezse bu eve falan. Gayet güzel bir ev çünkü yani. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bugün BoraLo'nun gizemli evini bulduk. Çok değişik eşyalar da bulduk arkadaşlar. Ben bu evi araştırmaya devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça